Evet, biz de arada şemsiyemizi aldık. Arada şapkamızı aldık. <laughs> Biz öylesine sokağa çıkmışız. Hava çok güzelmiş gibi. Böyle kızlar da arkadan geliyorlar. Kızlar ne haber? Şemsiyem yakıyor ama değil mi?
O kadar güzel ki.
<laughs> Evet. Böyle arkadaşlar. Bizi deli kovalamış bugün bu yağmurda. <laughs> Birinci Viyana turu yapıyoruz. Ancak deliler çıkar diyorum ben bizim gibi. Vallahi donduk ha. Üşüdünüz mü? Ha?
Biraz tabii.
Değil mi? Çekeyim. Ne haber? Elmira, Alas. Nasılsın oğlum? Çocuğum kendini şaşırmış. Ha? Hadi devam edelim. Evet. Ezgi fotoğraflarda, ben videoda. Devam edelim. Ben seni. Ay, çok bakıyor, çok ciddi bakıyor, çok ciddi. Nedir kızım o? Hadi konuşsana oraya. Evet, akku, akku, akku ha? Yerim ben. Yerim ben seni. Ay. İyi ki doğduğunu kaçırdık bu arada. <laughs> Ben çekiyor diye basmışım, çekmemiş. Lütfen iyi ki doğduğunu tekrar alabilir miyim?
Evet, tekrar alıyoruz. Mumlarla birlikte tekrar alıyoruz.
Evet, söyleyebiliriz.
İyi ki doğdun Hakan. İyi ki doğdun Hakan. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Hakan. Bravo.
Arada bir karanlıkta kaldık ama Volkan'cığım en çok senin sesin çıkıyordu.
Ne yapayım, gazı vermeden olmuyor.
Operacı gibisin yemin ederim kardeşim.
Elmira'yı mı yapacağız? Evet, yeni gelenler var. Bir daha.
Yapmayın ya, alışmasın ya. Hayır babacığım.
Işığı kapatma.
Sen doğum gününde yaparsın.
Çekemiyoruz.
Yok canım.
Alıştırmayın ya.
Ezgi hemen benim gibi hazır oldu. <laughs> Afiyet olsun bebeğim. Alev'im afiyet olsun aşkım. Evet. Benim oğluşum da yemeklerde. Şimdi arada bir yemek keyfi yapmak lazım değil mi ya?